Selamünaleyküm abilerim arkadaşlarım. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben demiştim resim çiziyorum işte ikinci bölüm. Ee, bunu yapabilirim zamanım yeterse demiştim. Ama zamanım yetmediği için ikinci bölüm olarak çekeceğim. O zaman hemen nasıl yapıldığına geçelim. bir. Şöyle çizelim. Şu kenarlardan şöyle çizgiler çekelim ve aşağı doğru yapalım. Kenarlardan şöyle yapalım. Bunun gibi. üç. Şöyle. dört. Şöyle. beş. Arkadaşlar sekiz gibi durdu. beş bu. Şöyle. altı. Şu şöyleyken şunu şöyle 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 aşağı yapalım. Ve şuraya şöyle şöyle dümdüz bindirelim ama biraz daha güzel yapalım. yedi. Arkadaşlar sekiz, bir tane de şöyle şuraya kalp çizelim ve kenarlarına şöyle işaretler koyalım ve biraz daha güzel çizerseniz tamamen buna benzeyecektir ve kalbin içini boyayalım. Bunu biraz daha özenle yapın arkadaşlar. Üstünü biraz daha benim yaptığımdan şöyle kenarlarını da tik atalım. Bir, bir şey daha kaldı, onu hemen göstereyim. Dokuzuncu ve son. Arkadaşlar dokuz gördüğünüz gibi. Böyle ellerin kenarlarını süslemeler yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Gördüğünüz gibi. Ben biraz hızlı yaptığım için güzel olmadı. Ama özenerek yaparsanız aynı bunun gibi yapça-, yapabilirsiniz. O zaman bir dahaki videoya göre görüşmek üzere. Hoşçakalın.